Kasinoda kayboldu bir boklar yedi diyeceğim.
Haydar abi, Haydar abi.
Efendim.
Arkada
Kimler onlar?
abi tanımıyoruz ki. Büyük ihtimal bu falan.
Oğlum takip ediyor olsalar dur bakalım anlayacağız. Şu ana yola çıktığımda hala takip ediyor olurlarsa indiririm. Şimdi Utku hazır mısın? Seninle bir şey yapacağız. Eğer bunlar buradaysa biz de bunlara güzel bir operasyon çekelim. Operasyon çocuğu bunlar.
Abi içerideler abi.
İkiniz oraya gidin. Erenlerin yanında durun.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Grand'ın yeni bölümüyle birlikteyiz. Bu bölümde arkadaşlar bir önceki Grand bölümünde bir eğlenceden sonra bir aksiyon yaşamıştık. Bir aileyi bize karşı düşman olmuştu. Onunla beraber savaştık. Bu bölümden sonra aileyle birazcık anlaşamazlıklar oldu. Bunun sonucunda bayağı çekişmeli bir rekabet dönüyor. Bakalım bu bölümde onları göreceğiz. Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın bu arada. Oyun hakkında bir güncellemeden bahsedeceğim hemen ufak bir şekilde. Kısaca anlatacağım. Çok güzel bir güncelleme, mutlaka inceleyin derim. Onu hemen anlatmadan önce video like atmayı, tekrardan abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda polisiye günlerinde hype puanlarınızı saklamayı unutmayın diyorum. O zaman daha fazla bekletmek istemiyorum sizleri. Hadi direkt güncelleme, ondan sonra videoya geçelim. Arkadaşlar çok güzel bir etkinlik var. Okul etkinliği geldi. Bu etkinlikte tam da okullar açılırken müthiş bir etkinlik bu arada. Mutlaka katılmanızı öneririm. Çok güzel şeyler, ödülleri vesaire var aynı zamanda. Şimdi size onlardan bahsedeceğim. Arkadaşlar bu etkinlikte okula gidip matematik derslerinden vesaire bunlara girerek etkinliklere katılıp puan kazanabiliyorsunuz. Bu puanların ne işe yaradığını da söyleyeceğim. İlk öncelikle hepsini anlatayım. Mesela spor etkinliğine gittiniz. Bir sürü spor etkinliğinde özellikler var. Onlardan bazıları da dans etkinliği yapıyorsunuz. Etkinliği sunuyorsunuz. Bu etkinlikte dans ettikten sonra, katıldıktan sonra size puan veriyor. Bunun gibi görevler yaparak mesela atıyorum coğrafide gidiyorsunuz, bir yeri geziyorsunuz. Ondan sonra size puan veriyor. Bu tarz görevler yapıyorsunuz. Bu görevler sonucu size şu üstte gördüğünüz Balance Stars yazıyor. O kısımdaki ödülü veriyor. Bu ödülden sonra sizin bir önceki eventte anlattığım şekilde mesela coğrafide size gidip çilek toplatıyor. Hani az önce sporda nasıl dans ettiriyor, ona göre puan veriyorsa bunda da aynı şekilde size çilek toplattırıyor. Bazı bölgeleri gezdiriyor, öğretiyor. Bu şekilde size puan veriyor. Sonrasında burada işte buranın mağazası var. Mağazadan puanlarınızı kullanarak çok güzel ödüller kazanabiliyorsunuz. Bir sürü kıyafet var ve aynı zamanda oyuna çok nadir bulunan kıyafetler. Puanlarınızı kazanıp görevlerden bu kıyafetleri mutlaka kaçırmayın derim. Çünkü bu etkinlikler sınırlı sürede oluyor ve bu etkinliklerdeki kazandığınız ödüller sizde kalıcı olarak kalıyor. O yüzden mutlaka katılıp bu ödüllerinizi kazanmayı unutmayın diyorum. Daha fazla bekletmek istemiyorum. Videoyu direkt olarak tanıtımdan sonra geçelim.
Şimdi arkadaşlar çok basit bir yöntemle gösteriyorum sizlere. Direkt benim verdiğim linke tıklıyorsunuz. Aşağıda bırak kayıt olun. Aşağıdaki benim referans linkimle. Çünkü bizim ailemize katıldığınızda ekstra paralar 25.000 dolar ya da 30.000 dolar yanlış bilmiyorsam para kazanıyorsunuz. Ve şimdi buradan start'a tıklıyoruz. GTA 5 lisansınız var mı? Steam'inizde, Epic'inizde onu soruyor. Evet diyorsunuz. Buradan size ilk geldiğinizde İngiliz bir gösteriyor olacak bu şekilde.
Sizin bunu benimle beraber oynayabilmeniz için İngiliz 3 seçmeniz gerek. Sonra burada oyun içi yapmak istediğiniz ismi yazacak. Şimdi buraya mailim vesaire giriyorum. Şifrelerim vesaire giriyorum. Bu robot değilim, onaylıyorsunuz. Registration'a basıyorsunuz, şifrelerinizi girip sonra kayıt oluyorsunuz direkt. Şimdi bundan sonraki süreçte download'a tıklıyorsunuz. Ben de inik olduğu için tıklamıyorum. Bu şekilde tıkladıktan sonra indiriyorsunuz. Sonraki kısma geçiyoruz. Girdikten sonra bu ekran gelecek. Bu ekranda sizin biraz önce açtığınız hesabınıza girmenizi isteyecek. Hemen giriyoruz. Şimdi burada karakter oluşturma ekranımız var. Burada istediğiniz bir zevkinize göre karakterinizi oluşturabilirsiniz. Ben şu anlık karakterim olduğu için buraları next next deyip geçiyorum. Burada bilgilendirme yapmak için bir şey koymuşlar. Okey diyorsunuz, close diyorsunuz, tamam tamam diyorsunuz. Sonra arkadaşlar aileye nasıl katılacağız? Abi geldik buraya kadar. Şimdi ne yapacağız? Şimdi buradan ilk doğduğunuz yerden baştan alıyorum. Buradan
Talk to the stranger to start the storyline.
Lobby Exit'e tıklıyorsunuz. Buraya lobiye geliyorsunuz. Sonrasında buraya tıklıyorsunuz. Burada ilk çıkan sol üstteki tuşa basıyorsunuz. Bu abla diyorsunuz. Ben Haydar abimin ailesine katılacağım diyorsunuz. Search kısmına Özmez yazıyorsunuz. Hoş geldiniz. Sizlerle ailemizi daha iyi yerlere taşıyacağız diyoruz. Ve tıkladığınızdan katılıyorsunuz arkadaşlar. Burada size neler yapacağınızı ilk girdiğiniz için gösteriyor. Tamam diyorsunuz. Sonra buradan aileye katıldınız diyor. Bak gördünüz mü? Samed Özmen koruma diye gözüktü. Aileye katıldınız. Buradan aile evi için arkadaşlar. Burada bir ablamız var. Diyor ki ben diyor scooter alacağım diyor. Bana ver scooter'ı diyorsun. CTRL'ye basıyorsun. Tak motoru çalıştırıyorsun. Şimdi arkadaşlar buraya geldikten sonra telefona basıyorsunuz. Buradan konuma tıklıyorsunuz. Find my number diyorsunuz. 973 yazıyorsunuz. Tak bizim evi işaretliyor direkt. Bakın haritada da gözük. Çok uzak değil zaten. Motorla buraya gidiyorsunuz. Şimdi arkadaşlar böyle konumu takip ederek eve geliyorsunuz. Bakın bizim evin konum. O zaman hadi videoya geçelim. Angelina sür düz devam et. Kasinoya gidelim bakalım. Çakarlı. Bak Eren görüyor musun? Jilet arabaları çektik artık. Full böyle resmi takılıyoruz.
Vallahi makam gibi.
Bundan sonra böyle. Arabaları bilerek değiştirdik bu arada. Aranıyoruz. Hem FBI arıyor babacım hem polis arıyor. Sıkıntıdayız birazcık. Hoş değil. Bu arada en son racon kestiğim, popuna sıktığım adam ailesi gelip bize bir şey yaptı mı?
İyi oldu.
Sıkıntı var mı o konuda?
Yok abi yok yok sıkıntı yok.
Tamam. O muhabbete bir bakalım. O adamla bir tekrar görüşelim biz. Hala devam edecek mi bunlara? Yoksa neydi o ailenin ismi?
Leo muydu neydi ya?
Leo mu? Tamam. Ben bir benzinimizi alalım. Kasinoya gidelim. Bir azıcık orada oturalım. Sonra akşam eve gidip toplantı yapmamız lazım bir hep beraber. Angelina devam et. Bu kim lan? Arabaya koşuyor dallama. Her konuda tetikte olun bu arada beyler. Bak harbi iki yönden de çok sıkıntıdayız. Hem polis mevzusu hem bu aile mevzusu. Leo'lar sıkıntı yapar bize.
Ben bizim adamlara haber çektim ya. Bir sıkıntı olmaz.
Tamam onlar eğitimde mi şu an?
Aynen onlar eğitimde.
Tamam. Hazır olsunlar da ne olur ne olmaz. Oğlum çakarlı arabamız var be. Aç bakayım Angelina çakarları. Bir bakayım bir arabaya. Oğlum bu ne? Bir kornasını çal bakayım. Oo non anam sese bak.
Çok güzel araba ya. Böyle kalsın. Çakarları açık kitle. <laughs> Bir arabaları.
Akü bitmesin sonra.
Bitmez bitmez, merak etme. Bunlar şey yeni nesil araba. Ya anlarsın ya. Bunlar bitmiyor tabii tabii.
Akü bitmeyen türden mi?
Bunlar sınırsız elektrik. Bunlar yolda giderken otobanda şarj oluyor tabii ya.
Güneş enerjisiyle falan frenli.
Güneş enerjisi az kalır. Daha bomba. Gelin de girem içeri.
İyiymiş araba.
Az bir iki tıkırdayalım burada. Ondan sonra direkt geçeriz eve. Toplantı yapalım bugün. Hem bir atış talimi de yapalım. Ne olur ne olmaz. Aile bir artık düzene girsin yani. Şuradan ben ufak bir çip alıyorum hızlıca. Şimdi ufak bir eğlence. Hemen kısaca oynayıp çıkacağız. Ah be, bir Furkan'ım İbo'm olaydı. Ah, onlarla oynardık şimdi ne güzel. Hepsi cırcır oldu. Aa, çark çevirebiliyoruz mu? Bekleyin bir.
Ben mi çevirem ya? Şu adamlar çevir.
Oo, çeviremiyormuşum ben ya. Slot nasılmış bir bakayım bakayım şu makinalara.
Yok olmuyor.
Ben çevireceğim. O adam bir bitsin.
100 tane çevireyim bakayım bir. Spin. Ne olacak? Aa, geldi mi bir şey?
Ahmet Ahmet gel.
Hiçbir şey gelmedi. Çık.
Ben adım Ahmet değil ki amına koyayım.
Bunlar kim lan? Türk herhalde. Neyse. Lan bizimkiler nereye kayboldu bir anda beyler ha? Gelin gelin gelin. Benim favori masam var burada. En şanslı masa. Lan Utku?
Buyur abi.
Ne yapıyorsun sen burada?
Abi bir oynamaya geldim ya.
<laughs> Meyve tabağı mı söyledin bir de?
Abi.
Oğlum parayı vurdun ha. Buradan çıkmıyor. Bir şey söyleyeceğim Eren. Bu buradan çıkmıyor mu hiç?
Aa vallahi çıkmıyor. Burada yaklaşık 2 milyon falan yedi.
Sen şakasın. 2 milyon mu yedin burada?
Abi biraz öyle oldu ya.
Allah Allah diyorum abicim. Ailenin rızkını burada harcıyorsunuz. Ayıp ya. Şimdi bir dakika, büyük oynamayalım. Sakin. 1000 oynayalım mı bir? Şimdi Angelina'nın şansına güveniyorum. Tamam mı? 250 ile bir başlayalım. Siyah mı kırmızı mı? Siyah mı?
Kırmızı ya.
Kırmızı kırmızı. Çok çok siyah gelmiş.
Kırmızı kırmızı.
Kırmızı.
İçime siyah gibi doğdu. Ama hadi sizin dinleyin bir kere kırmızı.
Yok abi sen dinle kırmızı.
Ondan sonra 2N'de 3R'de onları riskler oynayacağım. Sonra çıkalım Blackjack hiç bilmiyorum, onu deneyelim bir de.
Deneriz.
Güzel bir miktar bırakacak mı bakalım. Bugün karlı mıyız, zararda mıyız? Bak geçenlerde geldiğimizde zararda çıktık buradan. Tehlikeli babacım. Birazcık para lazım.
Ne?
Abi masada bizim bir adam var.
Yan masada ne var? Oo!
Abi masada bizden bir adam var.
Tamam. Kırmızı.
Ben ne dedim ama bak ne dedim ben?
Kırmızı geldi.
Kırmızı geldi abi.
Sizi dinleyeceksin ha.
Kırmızı.
500, 500 basıyorum. Bence siyah gelecek abi. Son renklere basışımız. Ondan sonra 2 ND'lere, daha risklilere basacağım. Bakalım onlar olacak mı? Bir bakalım bir gelirse 1000 geliyor.
Ya yeşil gelirse?
Yeşil gelirse. O birazcık %0001 bir ihtimal.
Ha.
Hani ben çok nadir gördüm geldiğini ama geldi mi de sağlam gelir bu arada. Arka arka attığı oluyor.
Bakalım ne geldi?
Yeşil gelirse döverim seni.
Aha siyah geldi valla.
Kırmızı geldi, 1000 kazandık. Oo, katladık. Tamam ben çözdüm. Siyah geldi, katladık. Şimdi mantığı çözdüm. Bence bir siyah daha atar.
Bence bir yeşil denesene. İçime doğdu.
Yeşil yok.
Yok yok. Yeşil dur, risk atmayalım. Yeşil gelmez gibi hissediyorum. Bakın.
O zaman bir tur daha siyah.
Ruletin mantığını çözdüysem şu an bir tur daha siyah gelmesi gerekiyor. Bakın. Mantığı çözdüysek. Bugün şanslı günümüzde gibiyiz. Göreceğiz bakalım. Bugün kasa da açarız. Şanslı günümüzde miyiz değil miyiz görürüz. Yapıştır. Rolls Royce çok iyi oldu ama şaka mı?
Rolls Royce çok iyi.
Aileye bir şöyle şey getirdi yani. Resmiyet getirdi. Hadi. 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 Geldi. 3150. İşte bu be oğlum. Çözdük mantığı.
Şimdi kırmızı ama. Şimdi kırmızı.
Bir tur daha kırmızı attım. Oğlum böyle böyle katlarsak 1000 1000 1000 1000 1000 1000 1000 1000 atarsak mis gibi.
Bu sefer 2 ND, 2 ND 12.
Bu meyve tabağı bitti mi Utku'nun? Buraya gelsin.
Bitti abi, geldim vallahi.
Bitti bitti.
<laughs> Bitti mi?
He.
Sonunda.
Ama çok tatlıymış ya.
Valla. Hayatı sen yaşıyorsun oğlum. Biz kazanıyoruz, sen yiyorsun. Oh.
Abi 2 milyon harcarsan sana da getirirler meyve tabağı.
Gelmedi.
Hile yaptı ben
Battık
100 kaybettim.
gördüm.
ya.
Hile yaptı ben gördüm.
100 kaybettim.
Battık ya. Şuradaki masalar neymiş bir bakayım. Oo, max bet diyor, min bet diyor.
Onlar
Bunlar riskli herhalde. Raconsal bunlar. Bunlar kim la Eren?
bunlar parayla.
Bu kim?
Bunlar valla bilmiyorum ki abi. 5 saattir takip ediyorlar.
Nasıl yani? Fark etmedim lan. Bu oyun ne?
Abi aynı BJ.
Bir gelelim bir tur daha rolet. Angelina'ya güveniyorum. Angelina bir seni dinleyelim. 500 basacağım. Neye basayım?
Kırmızı gelir bence.
Ufak bir info. Renk değil. 2ND 12 mi gelir? 1 ST 12 mi gelir? 2ND 2ND 12 bastım.
10 2 ND 2 ND.
Zaten her türlü kârdayız. 2000'de başladık. 3150'ye çıktık.
Oo.
Düştük. Şu an 500 attım. 2ND 12 gelirse 1500 veriyor. Yani 150 bin dolar. Şu an 50 bin dolardan 150 bin dolar yapacağız olursa. Hadi bakalım. Şansımız yaver gidecek mi?
Aa,
Gelseydi direkt çıkıyordum.
Para gitti ya.
Hile yapıyorlar. Hile yapıyorlar ben gördüm.
Gelseydi direkt çıkıyordum. Kurpiyeri var ya, kurpiyeri döveceğim birazdan. Kurpiyere çok kötü şeyler yapacağım. Mıknatıs mı var lan altında yoksa çekiyor mu bunları?
yok, Utku bundan oynamıyor ya. Utku bunu sevmiyor.
Abi bu hileli değilse ben de bir bok bilmiyorum. Bütün paramı yediler ya. Hadi gidelim, yapacak bir şey yok. Kıyafetler nasıl?
Abi şey diyeceğim, adamı gördün mü? Dürbünü açmış bizi dikizliyordu.
Oğlum dürbün niye açıyor yakın mesafede bu? Bizi dikizliyorsa bile. Dur bakalım, kapının önünde anlarız, bekle.
Kör olabilir.
Yalnız abi var ya senin kıyafet tam faça ha.
Vallahi eyvallah.
Abi ya.
Vallahi.
Esinti, gece esintisi.
RGB lamba gibi.
Çok zor ya.
Benimki nasıl abi? Bak bakayım.
Bakayım. Oğlum sen tam bir at hırsızı gibisin.
Bak simsiyah.
Abi benimki de güzel ya.
Öyle olsun.
Seninki de güzel, dalga geçiyorum. Angelina nerede lan?
Heh, geldi geldi burada.
Hadi hadi atlayın arabalara, bir eve gidelim bakalım, bir içtima içtima yapalım. Angelina gel gel. İçeride ne boklar yediysen artık Furkan gelince şikayet edeceğim seni vallahi. Kasinoda kayboldu bir boklar yedi diyeceğim.
Haydar abi, Haydar abi.
Efendim.
Arkada
Kimler onlar?
abi tanımıyoruz ki. Büyük ihtimal bu son yaraladığımız bir adam var ya, onlardan bunlar.
Oğlum takip ediyorlar mı? Bak hala önümüzdeler.
Abi görmüyor musun?
Oğlum takip ediyor olsalar. Dur bakalım anlayacağız. Şu ana yola çıktığımda hala takip ediyor olurlarsa indiririm.
Angelina araba zırhlı mı? Dino zırhlı mı?
Zırhlı abi ya. Zırhlı bu zırhlı.
Bak gidiyorlar la. Gidiyorlar gidiyorlar.
Temiz.
Zaten takip etseler bu kadar yakın etmezlerdi.
Yok gittiler baksana. Eğer öyle bir şey olsaydı şey yap. Lan! Lan oğlum!
Abi.
Araba kayıyor. <coughs> Kaç kaç kaç. Angelina kaç, takip et beni. Takip et. Acil eve gitmemiz lazım. Arabaları gördünüz değil mi? Geride kaldı, geride kaldı, geride kaldı.
Gördük abi gördük gördük.
Çabuk.
Sıkıntı yok abi, ben hepsini zihnime okut kaydettim.
O arabaları bulacağız anasını satayım. Bizimkinleri toplayalım. Eren, haber ver bizimkilerin hepsine. Hazır olsunlar.
Abi.
Dışarıda falan olanlar varsa herkes eve gelsin. Dino ne durumdasınız? Utku.
Heh. Vallahi geliyoruz abi, geliyoruz, yoldayız.
Geliyoruz abi geliyoruz, yoldayız.
Sıkıntı yok. Takip ediyorlar mı?
Yok abi, takip yok şu an.
Anlaşıldı, tamam. Helikopteri çıkartalım olmadı.
Abi ben özel araçla bizimkilerin yanına gittim, geliyorum şimdi eve.
Çakarlar gözümü alıyor. Kapat kapat.
Abi atalım.
Git lan, bir daha gelme evin önüne. Bir daha gelme.
<laughs> Bir daha gelme.
Git. Tokatlarım bak seni gelirsem ha.
<laughs> Yazık yazık, genç o genç. Dino, Utku yapma.
Bir daha da deli yap.
Ya araba sürmeyi bilmiyordur Dino. Sakin ol.
Ya abi. Vallahi çocuk. Baksana arabanın haline.
Rolls Royce'e yazık oldu. Aha geldi.
Aha geldi geldi.
Bunlar buraya gelmesin oğlum. Siz niye buraya geliyorsunuz?
Harbi.
Gidin. Eren hazır mı herkes?
Hazırlar abi hazırlar.
Şimdi şu oturanlar kim?
Abi tanımıyorum ki vallahi.
Neredekiler abi?
Şimdi beyler herkesi toplayın.
Tamam abi hallediyoruz.
Kimdi onlar?
Abi bilmiyoruz ki ya.
Abi ben bir tanesini böyle net göremedim ama kıyafeti kırmızıydı. Onlardandı yani.
Leo'lar mı?
Aynen.
Allah'ım ya Rabbim ya. Zırhım var mı yanımda? Var. Zırhım da yoktu o an.
Arabalar benim aklımda abi.
Kim bu Leo'lar ya?
Abi ben bir aile telsizine yine bir duyuru
Yürü geç.
geçtim abi.
Tamam. Herkes arabalara atlasın. Hazırlanalım. Onları bu şehri dar edeceğiz. Onları bulacağız, tamam mı?
Tamam abi.
Herkes toplansın. Beyler hazır mısınız? Gideceğiz.
Eren üzerinde mermi yok az önce.
Arabalara atlayın. Araba çıkarttım bir tane. Tamam. Angelina devam et. Gezeceğiz şimdi. Eren arabadasın değil mi sen? Porsche park ettin mi?
Arabadayım abi arabadayım.
Okey.
Fark ettim.
Şimdi o arabaları biz nerede bulabiliriz? Bunların evinin yordamını biliyor musun?
Haydar abi bu adamlar ne iş?
Haydar abi bir saniye telsizden bildirim geliyor.
Utku, bu adamlar bizim geçen racon kestiğimiz adamlar. Baskın attığımız, hani bize gelip racon kestiler, biz iş yaparız dediler ya.
Ha.
O adamlar.
Haydar abi Haydar abi.
Efendim?
Bizim bir adamlar bulmuş.
Emin mi? Onlar mı? Emin miyiz?
Eminler büyük ihtimalle şu an bir restoranttaymışlar.
Çabuk işaretle, sür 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 sür, çabuk sür. Angelina takip et. Utku bak, öğren öğren. Helikopter sürmeyi öğren.
Şu lüks olan restoran var ya.
Öğreneceğim.
Neresi? Takip ediyorum sizi. Devam et.
Sol buradan.
Azıcık havalanalım bari. Yakınlaştıysak.
Sağ sağ buradan sağ.
Utku görüyor musun bizimkileri? Heh.
Bizimkiler herhalde yanlış yola girdi ya. Göremiyorum.
Geldiler.
Aa burası.
Neresi neresi?
Burası. Sağ taraf burası restoran. Aa, arabaları burada abi.
Burada mı? Bir dakika, kıllanmasınlar kıllanmasınlar.
Aynen bunlar bunlar.
İçerideler mi hepsi?
Angelina abla şu git öne şu sağa gir sağa.
İçerideler mi hepsi?
Bakacağım şimdi abi ineyim arabadan.
Şimdi Utku hazır mısın? Seninle bir şey yapacağız. Eğer bunlar buradaysa biz de bunlara güzel bir operasyon çekelim. Operasyon çocuğu bunlar.
Abi içerideler abi.
Tamam bekle. Hazırda tetikte kalın. Benden haber bekleyin.
Abi biz silahları aldık bekliyoruz.
Aynen.
Utku buraya iner mi bu?
İndiririz ya.
Ve Dino, Angelina ikiniz oraya gidin.
Heh.
Erenlerin yanında durun.
Gidiyoruz abi.
Tamam mı? Yardım gerekebilir oraya.
Tamam abi.
Alo abi telsizden ses geliyor.
Hazır olduğunuzda sıkacağım. Heh.
Angelina dikkat et.
Adamlar oturan bizde ayakta duran sende o zaman.
Tamam, oturan sizde. Hazır mısınız?
Hazırım.
Hazırız abi.
1, 2, 3. Öldü. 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 Tarayın tarayın tarayın.
Abi kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
Vuramıyorum. Lan.
Abi Angelina vuruldu.
Lan.
Abi Angelina.
Vurdum. Angelina vuruldu. Lan ne oluyor? Oğlum hastaneye yetiştirmemiz lazım. Ne oluyor? Bekle bekle bekle. Geliyorum hemen. Helikoptere getirin çabuk.
Angelina.
Getir getir getir. Hastaneye götürelim hemen. Oğlum hayır, onun oraya girmemesi lazımdı. Benim hatam. Niye oraya girdi o? Çabuk. Bizim çakarlı Rolls Royce gitti mi şu an?
Evet.
Ağzına sıçtıklarımın heriflere. Sizin ben var ya işte olduğunuzu. Angelina'yı alın çabuk. Al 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 al. Bin arabaya.
Alıyorum abi alıyorum.
Bin arabaya bin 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 bin. <coughs> İyi mi iyi mi?
Abi hızlı hızlı.
Bir bakın bir şey yapın.
Abi abi nabz atmıyor, nabz atmıyor, nabz
Abi
Oğlum.
atmıyor.
Dalga geçmeyin bak benimle. Dalganın sırası değil.
nabız atmıyor abi atmıyor.
Oğlum nasıl atmıyor?
Dalganın sırası değil evet.
Ben ne diyeceğim Furkan'a, siz benimle dalga mı geçiyorsunuz ya? Hayır.
Yapabileceğiniz bir şey yok abi.
Angelina yaşayacak. Angelina yaşayacak. Angelina yaşayacak. Angelina yaşayacak. Çabuk inin. Çabuk inin. Çabuk inin.
Ben hemen götürüyorum.
Götürün Angelina'yı. Ben park edeceğim helikopteri. Angelina nerede? Angelina nerede?
İçeride abi içeride gel.
Çabuk götür beni. Götür götür götür.
Gel.
Allah'ım yarabbim inşallah bir şey olmasın. İnşallah bir şey olmasın. Ben ne hesap vereceğim Furkan'a? Of. Delireceğim.
Abi bu odanın içinden mi şu an giremiyoruz içeriye.
Of.
Ameliyat abi şu an giremiyoruz içeriye.
Delireceğim.
Ameliyat aldılar hemen.
Allah'ım yarabbim bu nereden çıktı şu an gerçek?
Gel abi şöyle otur dinlen.
İyi olacak değil mi? İyi olacak. Olacak.
Olacak abi olacak olacak. Sen rahat.
Olacak olacak. Of. Allah'ım yarabbim. Gelenlere bak. Kalmıştı eksik. Bu da başımıza geldi. İnşallah bir şey olmaz. Hoş geldiniz beyler.
Abi
Efendim.
Adamların soyları tükendi. Aileleri kapandı artık. Hiçbiri kalmadı. Hepsi indi.
Abi bir
Angelina vuruldu oğlum.
Evet abi, o durum için hepimiz üzgünüz. Keşke onu hiçbir olaya dahil etmeseydik.
Hata bizde. Ama ben ona çok dedim gelme diye. Dinlemedi ki beni.
Evet abi, laf da dinlemiyor ki.
abi bir doktor seslendi.
Efendim.
Ben bir gidip bakayım ona.
Bak. Hastane köşelerine düşecek adam mıydık?
Of of.
Ha?
Aynen öyle abi. Yani sonra bitti ya.
Sabrım kalmadı bu olayları artık bırakmak istiyorum yemin ederim. Sevdiğimiz insanlar gidiyor. Bir bir kaybediyoruz hepsini. Ne olacak hiç bilmiyorum.
Nathan geliyor bakalım.
Abi.
Ne oldu?
Abi.
Oğlum söylesene.
Abi.
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little vice.